TOPRAK KOSO kardeşime gelsin. Kardeşim unutmayacağız seni. İnşallah mekanı cennet olur. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la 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 lay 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 la lay. Dört ay oldu öleli, kanser bizi bitirdi. Daha on bir yaşındaydın sen, neden gittin? Biz seni çok özledik, hadi ne olur dön geri. Dayısının aslan yeğeni. Daha on bir yaşında koydular lan mezara. Bu nasıl adalet böyle lan, söylesin biri bana. Hiçbir zaman unutmaz bu Aydoğan seni. TOPRAK KOSO ölmedi. Hiçbir şey gelişmedi, on bir yaşında gitti. Bu kanser bizi bitirdi. Sen hiç endişelenme, ailen biraz neşeli. Toprak unutmayacağız biz seni. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay.
Kes. Kes.